Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kombin challenge videosunu göstereceğim. Aslında bugüne planlayıcı defterimde o yoktu. Ama yani e, şeyi erteledim. Ne? Dışarıda bir günü erteledim. O da turda yarın gelecek. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. İlk kombinim geliyor. İlk kombinimin üstü böyle, altında göstereyim. Yani altı da böyle. Şimdi ise bunun üzerinden mavi bir bir şey var. Salaş bir elbise var. Onu giydim. Yani böyle. Ve arkadaşlar üzeri böyle böyle bir şey. İşte fermuar burada. Yani böyle bir şey. Topuzumla olmayacak ama neyse. Yani şimdi çıkıp göstereyim. Ups. Böyle de yapalım. Yani ben kombin yaparsam nasıl olur? Yani Zehra Korkmaz kombin yaparsa. Yani böyle. Geçelim diğer kombine. Arkadaşlar diğer kombinim böyle. E, şimdi göstereceğim onu da. Arkadaşlar e, yarın oda turu gelecek. Yani kanalıma abone olup videoma like etmeyi unutmayın ki yarın oda turu gelsin. Ve dışarıdan da erteledim. Onu da göstereceğim. Maalesef arkadaşlar fikrinizi alamayacağım. Çünkü yorumlar kısmını kapadılar. Sizce niye? Küçük yaşta çocuklar olmaz. Aslında benim yaşım falan yani on iki yaşım. Yani yaşıma falan falan ne bileyim yani <laughs> anlamadım. Onlar benim hakkımda her şeyi bildikleri için yani yaşım falan için küçük yaşta çocuklara izin yokmuş. Aslında ben küçük değilim, neyse. Kombinimi göstereyim. Yani uyumlu olacağım. Bu defa da daha artık yani uyumlu olduğunu düşündüm. Yani yıkılmıştım. Bakın bence bu kombin daha uyumlu. Kamerayı bir dakika. Kamerayı yakınlaştırdım. Bakın yani daha da uyumlu. Arkadaşlar odanın daha da çok yani ayrıntılarla detaylı göstermiyorum ki oda turunda çok merak edilen olsun, sürpriz olsun yani. Şimdi diğer kombinim böyleydi. Geçelim diğer kombine. Söyleyecektim yine ağzımda kaçıracaktım ki ee, görünme kısmından yaz, yazıntısı gözüktü mü neyse. Çok konuşmayayım. Arkadaşlar hazır mısınız diğer kombinimi? Kendimi göstermiyorum. Başlıyoruz. Biraz kenardan çıkacağım. Süper bence bu sadece yer için.
Evet. Diğer kombinim böyleydi. Bence bu güzel, yerde giyeceğim. Arkadaşlar bir de Gökçe, Sude, Beren'le yarın veya çok like alırsam olacak. Abone olursanız olacak. Pijama partisi yapacağız. O da gelecek arkadaşlar. Evet. Like ve abone gelirse yarın veya e, yani öbür gün falan yapacağız. Erteleyebilirim. Ama like gelirse söz veriyorum. Ben Zehra Korkmaz'ım ki like atarsınız o video gelecek. Evet, söz veriyorum hakikaten. Like, abone olun, Gökçe, Sude, Beren falan olacak. Sizlerle birlikte bir dakika, cebime koyayım. Sizlerle birlikte o videom gelecek. Evet. Yani böyle. Şimdi bir sonraki kombinim böyleydi. Neyse. Şimdi geçiyorum. Ne ya, böyle yapmalıydım aslında. Neyse. Hayır, böyle. Neyse. Arkadaşlar bir de H and M'den aldığım böyle bir salaş bir şey, mod, salaş bir mod olarak böyle bir şey. Bunu aslında e, şimdi böyle kombini uyumlu olarak gösterdim. Sadece bu yerde bakın böyle bir şey. Böyle mod için falan almıştım bir ara çıktığında. Ben bu pantolonum veya şortumun üzerine bence güzel olur şimdi. Hıp. Yani böyle şortum falan üzerine güzel olan bir böyle bir şey. Yani böyle gösterebildim. Geçelim diğer kombinine, çok gevezelik. Diğer kombinimiz böyle bir pantolon. Ben bunu Zara Girls. Yani Zara Girl Power'dan. Neyse. Yani bu Zara'dan ya ben size yaşımı söyleyecek. Neyse. Sizce üzerinde nereden? Üzerindeki şu şey tişört nereden? beş saniye veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Sizce nereden? Bu H and M'den. Evet. Bu H and M'den böyle. Arkadaşlar bir de Berfin, Sude, Beren, Gökçe falanla birlikte kombin yapacak. Onlar istemediler. Utandılar ya gerçekten. Yani böyle bir salaş. Ne salaş? Ben salaş dedim gerçekten seviyorum. Sivitlerimin hepsi salaş yani böyle. Neyse böyle pantolonum. Cun cun cun.
Arkadaşlar, kombin challenge'ım buraya kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sizi çok severim. Sağ olun. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.